Gurbet ellerini gezdim de geldim.
Bahane.
Güzel cemalini gördüm, eğlendim kaldım.
Yok ya.
Kız sen bu ayranı da taze mi yaydın?
Sahne.
Sevdiğin aşkına doldur ayranı, bir tas ayranı, içem ayranı.
Yaydığım ayranın kahyası mısın?
Sert kayaya çarptı.
Sen benim başımın belası mısın?
Hem de püsküllü püsküllü.
Yoksa bu yaylanın ağası mısın?
Ağalık ne haddime.
Anam burada yoktur, vermem ayranı. Bir tas ayranı, vermem ayranı.
Beni tanımadı galiba. Yedi yıldır gurbet elde dururum.
E ne yapayım?
Çeker tabancamı seni vururum.
Çok zor.
Ya ayran alır ya da ölürüm.
Allah korusun.
Sevdiğin aşkına doldur ayranı, bir tas ayranı, içem ayranı.
Ayranımı atlarıma yüklerim.
Ee,
Götürür de derelere dökerim.
bu ne hainlik?
Sevdiğim gurbet elde beklerim.
Benden bahsediyor. Allah kavuştursun.
Anam burada yoktur, vermem ayranı. Bir tas ayranı, vermem ayranı.
Köylü güzeli, yayla güzeli. Şimdi sana bir bilmecem var. Ya bu soruların cevabını ya da ayranı alırım.
Sor bakayım.
O nedir ki suya düşer ıslanmaz? O nedir ki yer altında paslanmaz? O nedir ki etin kessen seslenmez? Bu soruların ya cevabı ya da ayranı, bir tas ayranı, içem ayranı.
O güneştir suya düşer ıslanmaz.
Biri bildi.
O altındır yer altında paslanmaz.
İkiyi de bildi.
O ölüdür etin kessen seslenmez.
Vış gitti benim ayran.
Verelim cevabı da vermem ayranı. Bir tas ayranı, vermem ayranı.
Ayranı ben içeceğim. Evet dostlar, asıl mesele ayran değil tabii. Asıl mesele bir güzelin ne kadar ne kadar çok sevdiği. Özüne, sözüne mert, sevdiğine söz vermiş. Aradan yedi değil yetmiş yıl bile geçse sevdiğinden başkasına bir tas ayran değil bir yudum su dahi vermeyen, kaldırıp başını dahi bakmayan, aşkını, sevdasını sadece sevdiğine saklayan bir yayla güzeli, bir köylü güzeli. Hele bir tanısınlar birbirlerini, bakalım ne olacak.
Kız senin adında Cemile mi cennet mi?
He?
Yaydığın ayranda cana minnet mi?
Ya?
Kız senin ananda farz mı sünnet mi?
Yo.
E gınzırın kızı beni niye üzüyorsun? Sevdiğin aşkına doldur ayranı, bir tas ayranı, içem ayranı.
Ah halimde ben seni tanıyamadım.
Çok şükür tabii.
Geç tanıdım da ben sana kurbanım.
Şükürler olsun tanrım.
Şükürler olsun bugün benim bayramım.
Hani benim ayranım?
Anamdan izinsiz verdim ayranı.
Çok şükür, çok şükür.
Bir tas ayranı, al iç ayranı.